Merhaba Özgün Kocaeli Gazetesi. Bugün sizlerle birlikte Dönerci Hamza Efendi'deyiz. Hamza Bey bizlere Ramazan'a dair fırsatlarından bahsedecek. Buyurun.
Merhabalar, hoş geldiniz. Biz Ramazan'da burada İzmitlilere, buraya gelen misafirlerimize en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Bizim menülerimizde hem gayet uygunluk bakımında İzmit'te en uygun yer, hem de ortam da burada iftarda çok güzel bir e, iftar akşamı geçiriyorsunuz. E, ondan dolayı buraya gelmelerini tavsiye ediyoruz İzmit halkına ve Kocaeli halkına.
Hamza abi, biraz bize iftar menüsünden bahsedebilir misin?
İftar menümüzde gayet zengin bizim menümüz. Başlangıç olarak günün çorbası var, işte çorbamız var. Kuru patlıcan, etli kuru, kuru patlıcan dolması var. İskender, pilav üstü, sade, soslu veya yoğurtlu, bunların arasında tercihen hangisini ana yemek olarak tercih ediyorsa. E, salatalarımız mevsim salata, karışık salata, turşu, turp, e, diğer iftariyelikler e, ve içecekler de bütün e, yayık ayran veya diğer gazlı içecekler, kola, fanta, şalgam, bunlardan hangisini tercih edebiliyorsa su, çay, bunlar hepsi sınırsız.
Evet değerli izleyenler, eğer iftar menünüzü yöresel lezzetlerle taçlandırmak isterseniz Dönerci Hamza Efendi sizleri bekliyor.